Ee, i̇lk maçımız Mede karşıydı değil mi bizim? Başlatayım videoyu geliyorum. Post... Draft'tan bir bakalım önce. Bazı oyuncular Covid pozitif çıktığı için e, sanırım otelden oynuyor. E, ee, Caitlyn Kalista. Bu Worst en çok banlanacak şampiyonda. Ben hatta Kalista'yı seçmiştim ama siz şu an görmüyorsunuz galiba. Caitlyn Kalista. Sejuda e, hem Ferret oynuyor hem Star. Güzel güzel banlar bence Matt'ten. Bizimkiler iki jungle banlamış. Hekarim, Elio'ya Hekarim banlamak lazım. E, ee, Graves, Draven gayet güzel banlar. E, ee, first pick Atrox. En çok seçilecek şampiyona da ben Atrox demiştim galiba. E, ee, karşılığında MF Jarvan geldi. Trundle Kaisa görüyoruz. Kaisa hiç görmemiştik. Worlds'e kadar bu arada playofflarda vesaire finallerde. Blind bir Azir geldi. Bence çok güzel draft yaptı iki tarafta şu an. E, ee, Atrox'a cezayı kesebilecek mi acaba? Yani Amumu Brown banlanmış. Burada Leona geldi. En çok ölecek şampiyona da Leona'yı seçmiştim bu arada. Karşılığında bir an Alistar göreceğiz sandım. Yani Azir'e karşı yabancılar çok fazla tercih ediyor saylası Bir de Alistar geldi. MF'e karşı okey bir şampiyon. Ee, Atrox'a karşı Renekton. Daha iyi bir pick yok galiba ya. Aatrox şu an ne bileyim. Oyunda 5 tane inilmez var. 2 <laughs> tane lethal tempo. Bir de support rünleri, bir de Kaisa'daki Halo Flates. Renekton ağır dövemez ya şeyi, Atrox'u. Öyle bir dünya yok bence. Bizim bot lane baskılı başlamış. E, jungle'lar ikisi de yukarı taraftan başlamış. Hızı arttırıyorum biraz. Böyle bitiremeyiz yoksa. Erken 2 oldu. Starskin. çok güzel takas aldı bu arada. Ee, ama jungle'lar aşağıda olacak iki ekip de biliyor bunu. O yüzden ona göre aşağıda bir aksiyon kovalanabilir. Peret e, Gromp'unu alıp böyle bir gezmek istemiş ama Elio ile karşılaşacak şimdi. Elio'nun içine doldu anasını satayım. Şimdi smite'ı var bakalım. O Elio'ya saldı burayı. Almadı çünkü Renekton geliyor. Gayet baskılı gayet güzel şu an bu arada. Pues güzel başladı. Oo işte bu sıkıntı mı? Sıkıntı bu. Ya geliyor herkes burada bir kavga çıkacak. Azir çok güçsüz, çok çok güçsüz üstüne de çok wave var. Ee, bu savaşı istemeyecektir Azir, o yüzden biraz dezavantaj oldu şu an bu Wildcats için. Star o burada Raid'i kaybetti. <laughs> Eski TCL'de oynamadı lan, hiç oynadı mı? Oynamadı sanki. Aatrox'a karşı iyi gitmez miydi? Bilmiyorum. Şimdi oyuncular tabii ki de evden oynadığı için bazıları Covid sebebiyle. Yurt dışında Covid hala geçerli. Bizde bitmiş olsa da. <laughs> Oynadı mı lan ben bilmiyorum. Hayda. <laughs> Kesti bunu ya. Bunu yapacak <laughs> bir şey yok. Ee, bunu Starscreen'le Farfetch bilmeliydi. Onların hatası bu arada. Özellikle Farfetch hani Alistar Base attı. Adam akıllı oynayın. Yani belanızı demediyse. Ve dediyse de

goes in slaps him upside the head nothing to it 1 0 for the Mad Lions ice. Yep able to get that they also traded flashes up in the top side armor and star screen as well meaning that if you want to try and make some repeat plays here as you're hitting your sixes on people like Nisky, Elioga soon as well maybe you can make some more kills happen. from the ferret. Ferret gets away over the wall it's luckily pretty easy to walk away from Trundle with Jarvan you just EQ away from the pillar keep yourself out of that danger zone escape the slows but that doesn't mean Mad Lions still maintains control of the game. Ben hiç hatırlamıyorum ya öyle hip oynamadığını. Ya sadece blue Buff buff'a first blood verildi çok da büyük bir fark yok oyunda. Hala oynanabilir bir oyun yani biri lane'e gidemiyor yok şöyle oluyor falan filan. Öyle bir durum yok. lane'de eşitiz. Ee, yani Kaiser'i karşılaması lazım Farfe için. Bunu yaparken de biraz geri kalmaması lazım. Bakalım ne kadar başarabilecek. Vision'ımız falan yani bu dakikaya kadar her şey güzel. Sadece minik bir iki hata oldu. Onda da first blood verdik zaten. Başka bir şey oldu yok yani oyunda şu an. Adamlar bizden iyi, iyi oynuyor diyebileceğimiz bir durum. Oo. Oh. Evet çok hızlı öldü lan. Ha, flash yok bunun. Bu flash'ı nerede attı? Biz görmedik galiba gördük mü? Vay be. Bu bayağı fark yarattı. Herald ya yani bu, bu sıkıntı olmuş. Hatta Alistar gelince mi? Baktı? Ben ona hiç bakmadım ya olaya dahil değil diye. Ya. Yani fightlara bakacak artık. Bu saatten sonrası sadece fightlara bakar. Çünkü üstünü kurabileceğimiz bir yer kalmadı. Şimdi Herald'ı bakalım ne kadar efektif kullanacak. Bottan 2 plate almışız bu arada. Gayet iyi. Herald'ı ne kadar efektif kullanabileceğiz. Bot lane push'umuz var. Drake'e başladık. Gayet güzel. Gayet güzel kol the bottom lane farming Jarvan'la Trundle'la karşı oynamak <laughs> zor biraz ya bu arada. Çok iyi değil. gaba ee, Nisqy galiba W mi ya? Hiç vurmadı döküyorsun, Yanlış mı gördüm? Şimdi adamlarda tempo vardı. O tempoyu da e, sudaki görüşü almak için kullandılar gördünüz. Şimdi base atıyorlar. Tempoyu verecekler. Şimdi tempo bizde. Bizdeyken galiba eşit tempodayız. Ya. Tamam. İki takımda temposu var. O esnada farm yapmayı tercih etti Jarvan. Gayet okey gayet okey. Milde 7-8 CS önündeyiz. Taptı her şey eşit. Ee, güzel. Elio'nun konumu gözüktü. Burada evet. bir kan isteniyor galiba. Nisqy'nin canı az ama e, art değil. <laughs> Şaşırdım Nisqy'nin W'ya istemesine ya. Q'yu falan 3'te bırakmış galiba. Yani... Herhalde bir yere kullanmak zorunda. Bakalım ona nasıl bir cevabımız var. Ona pek bir cevabımız yok gibi. Okey iki plate verilebilir. Gayet okey. Bence bu dakikaya kadar First Blood dışında... İyi oynadı herkes ya. Yani sonuçta karşında Mad Lions var. İşte LEC MVP'si olduğunu iski falan. Gerçi playofflarda çok kötülerdi ama. Elio ile Kaiser çok fena oynuyor bir arada. Yani bir şekilde çok güzel rotasyon çiziyorlar kendilerine. Bak Beyzden birlikte çıkıyorlar. Şu an mini map'ten gözükmüyor. Alistar'ın içinde trandım. Adamın red'i çıktı. Şurada da vision var diyorlar. Hiçbir vision'a gözükmeden nasıl gidiyorlar? Bak gözüküyorlar mı yoksa? Burada gözüktüler mi? Oha burada gözükmüyorlar mı? Şu ward'ı kim attı bizden? Burada nasıl gözükmezler lan? Şok oldum şu an bunu hesaplamış olamazlar. Duvarın dibinden giderlerdi hesaplasalar ve yani bu çok şanssızmış ya. O Ward'un onu göstermemesi ne? Çok anlaki bu ya. Bu bayağı anlakiymiş. O Ward'u bir tık daha öne atsa mesela burada ölmüyor Feret. Berat bayağı yüzünü solcu. Jarvan zaten de çok bir çar değil. Hacı işlevsel yanı var yani. de geri düştü. O yanında kaybedecek kağıt olacak. Gözüküyor ve kaçmıyorsa yani bilmiyorsa bizimkiler çok büyüktür o. Ama gözükmüyor Gözükse ni yani. Gözükse niye, niye tepki vermiyor bizimkiler? Nasıl gözüküyor ya? Bizimkiler niye tepki vermiyor o zaman? Ne ping atılıyor? Bak kırmızı bir ping atılmıyor mini e. Ne de Feret geri çıkıyor. Yok abi gözükmüyor. Biz, yani takımda herkes mini map. Herkes aynı anda mini e bakamıyor, bakmıyor olamaz ya aynı anda. Gözükmüyor, gözükmüyor abi kesin çıkarlar yoksa. Ne oldu lan tapta? Şimdi bir dakika. buraya red alındı. Bunlar burada şekil şukul yapıyor. Biz botu dive diyoruz. Gayet güzel dive. Adamın klansı var ama outplay şansı var. Oo, Oo, çok kötü Yani wave'i temizlemesini beklemedi galiba o kadar hızlı. Wave'e tek at dolu. Wave'e tek atması şu an Farfetch ekstradan Ultiyi muhteşem atmış. Harfoyu yanına çekmiş falan. Ne yapmış oğlum Manforgion? Un? Bu çocuk tam iyi oynuyordu da. Bir de tapa dive geliyor Red'den sonra. Ferret öldü çünkü. Ee, burada birazcık koptu. Fakat farm yapabilen bir azirimiz var. MF'imiz güçlü. Fight'larda iş yapabilir iki kerimiz. Yani iki kere öndeyken her zaman şansımız vardır. Çünkü öndekiler her türlü tanklayacak zaten. Büyü yükseltmiş. Yani ne bileyim onu Wildcats'in bilmesi lazım. Ben o kadar oynamıyorum Kaysi. Ben tahmin edemezdim orada. Biraz da yani oynadığın hero'dan da sen sorumlusun. İkinci Drake. Yani bir fark yaratır mı bilmiyorum ama taptan iki tower, 2 kill. Ee, zaten gold'a da yansıdı bu fark ya. Çok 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 büyük. Atrox'u neden kimse banlamıyor? Ne bileyim ya ben worst pick'emimde zaten şey yaptım. Atrox'u seçtim en çok seçilecek şampiyon diye. Bence midde bile göreceğiz Atrox'u ben size söyleyeyim. Da <laughs> Iles'e karşı bence oynanabilir Atrox'u söyleyeyim. Atrox Bu oyun öyle bir şans kalmadı pp Atrox yapıldığı için ama. Burada bir catch var. Burada Armut ee, şımarıklık yapıyor galiba. O stun'ı da yemiş. Güzel cezayı kesmişiz. Flash, flash harcadı. Herhangi bir şey kazandırmayacak. Sadece Leona kill aldı. Gerçi top tower gelirse güzel olabilir ama e, sanırım yıkamayacak. Ooo mid tower. Bir de Azir diker mi oraya? Dikmedi. Yok galiba. Dikse biraz tempo kazandıran bir pasif o. Yani iki tower alındı. Bir de kill alındı. Gayet güzeldi bence. Armut'a teşekkür edelim buradan. Bizi oyuna dahil etti. Şimdi burada Holy Phoenix... E... Rakip takım her adımını biliyor mu Holy Phoenix'in? Nereden nereden itibaren biliyorlar? Buradan yürüyor. Red'i Red'i Lions aldığı için karşı Red her Red'i kontestledi adamlar ya da Blue'yu. Hep orada savaşmak istiyorlar çünkü Trundle'ın gücü bu. 1-1'de 2-2'de falan Trundle çok güçlü. Buradan eski bayağı öne adım atmış takıma güvenerekten. Bakalım MF ulti atabilecek mi? Jarvan'ı elettiler. Güzel ulti. Güzel ulti. Savaşılabilir burası. Oh. Biraz fazla mı oldu? Gayet iyi. Flash'ı yok. Bravo. Güzel cevap ya. Yani 4-5k gold fark varken bence bu cevap okey. Fight özetini gösteriyor. Bundan sonra bir anda mid tower'ı mı gidiyor? Yani göremedik orayı ama e, Tempoyu yetiştirememişiz Aslında MF Hızlı bir çarp Thais'a çok vermiş ya O biraz <laughs> bir maç, bu arada yani o kadar hataya rağmen gayet okey durumdayız O hatalar olmasa Kafa kafaya, yani minik hatalar bence Bir de şanssızlık da var, yani özellikle o iyi kesip Ferit'i kesip top'a dive attıkları kısım Çok şanssız bu oyun şu an Elio ile Kaiser'in eseri. Birlikte çok güzel ve şanslı oynadılar. Bu arada, bu arada. Laşı yok. Çok iyi keç. Çok iyi keç. Bravo, bravo. Yani Niski ile Armut biraz yardımcı oluyor bize galiba. Kıyamadılar Türk takımı görünce. <laughs> Burada yavaşlatalım. Burası önemli. Ya Alistar burada çok sıkıntı çıkarabilir. Ben size söyleyeyim. Güzel turn. Güzel turn. Bence tertemiz. Eret de ölmedi. Çok temiz. Çık çık. Ama Drake'i verdiler ya. Biraz zamansız oldu. Yo Drake duruyor. Mid, mid, midden Drake'e gidilmeli şu an. Support jungle jungle'dan gitsin. Zek mid lane mi? Biri Zek mid mi oynadı? Ben maçları izlemedim bu arada. Birlikte bu son izliyorum. Oo çok free olmuş bu ya. Çok free olmuş bu ya. Evet kendini midde göstermeden önce girmişler zaten. Bu Drake'den sonra mı oluyor? Evet. Oğlum full bütün vision'ı ele geçirmişler. Şurda yani şurada bizimkiler şu an fark etti. Niye gidilmiyor? Gidiliyor ve yetişemiyor muyuz gerçekten? Oha ne kadar hızlı almışlar lan. O zaman. Evet burada yani gitse de ittirilecek. Vay be, bu Ferret'in bu hatası. Bunu bilmeli yani. Hata derken bunu bilmesi lazım bence. Bir Baro no no Yine de çok geride değiliz. Kerilerimiz fed, farmları güzel. Yani kötü bir oyun geçirdik ama çok güzel keç. Ama ölmedi lan. Nasıl da mücetmez? <laughs> Murks botları var galiba bunda. CC'den bu kadar hızlı nasıl çıkabilirsin başka? Oh, oh, oh. Haa so so ha, Dance <laughs> var. Doğru <laughs> doğru. doğru. botları yok. CC'den nasıl bu kadar çabuk çıkabiliyor abi? Henesteden nefret ediyorum ben bu oyunda ya. Her yerde olmasından nefret <laughs> ediyorum. Yani sadece bir botta olsun ya da sadece birinde olsun. İki ründe var, bir botta var, bir şeylerde var, itemde var falan böyle. Abi yet, bir, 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 buçukta izliyoruz diye mi öyle oldu diyorsun? Yine de hızlı çıktı gibi geldi bana ya. Güzel stun, cleanse alındı burada. Valla bizim frontlar gayet güzel iş yapıyor. O kadar geride olmalarına rağmen. E, ah Serin. Gayet iyi gayet iyi. Bravo Serin. <laughs> Oğlum bir yardıma gelin lan. <laughs> Teşem olmuş burası. Burada bizimkilerin yardıma gelmemesi beni biraz rahatsız etti ya. Kesememişler de Atrox'u. <laughs> Güzeldi ama güzel. Azir bir tür kill aldı. Şarttan aldı galiba bir de. Rabadon bitiriyor. Rabadon bitiriyor. Şu an saylasın neredeyse iki katı gücünde. Bizim keriler çok fed. Infinity de bitecek galiba. Arfa'nın tereddüt etmeden girmesi şu an o kadar hoşuma gidiyor ki. Böyle oynayacaksın ya. Burada biraz şansıymış Serin, aslında güzel de flash atmış ama hani Kaisa'nın flashı varken, pardon, ee, Kaisa'nın flashı varken riskli bir hareket. Fakat risk olmadan başarı olmaz, bravo Serin, destekliyorum ben bu hareketleri. Abicim 4 lira verip abone olabilirsiniz, reklam izlemek istemiyorsunuz arkadaşlar. Twitch artık ee, reklam alan bir platform, her yayında da görüyorsunuzdur. Güzel deneme, güzel deneme. Ben böyle denemeleri seviyorum. Ya bu Drake için kan çıkacak ee, fakat pek avantajımız yok gibi. Yani vision olarak. Hiç vision'ımız yok şu an. Adamların çok güzel. Vision'ımız yok derken ee, Leona'nın eşyası da boş şu an. Kalın bence ya. Çok büyük değil yani kötü vision'ınız yoktu şu an olmadı. Zorlanabilirdi fakat çok geri bastık o yüzden. Visions'ı savaşmamayı tercih ederim ben ya. Renekton build nasıl? Yani Kaisa'yı yaş klansı var ama bakalım fightlarda göreceğiz ya. Şu an şey demek. Şu an çok körüz haritada. Ama Ferit'in E'si var. E ile yavaş yavaş ilerleyebilir. Ee, Baron'a bu sefer bakarız herhalde eşek değilsek. Hmm. Hmm. Saren gets tagged there with the plasma. As Mad continues to posture aggressively, scare the Wildcats back into mid. Mad will clear out the vision. They will not restart the Baron. The Wildcats are marching down mid. They might just go for the tier 2 here. Yep, tier 2 is very low off that previous Gayet güzel bu arada. Zamanında yetiştik. Mid push'u da aldık. <laughs> Bir tane de tower aldık. Ama sen böyle hep yemek yersen obez olursun ya. Ne? Bir de pati vermeyi iyice öğrendi. Her yemek dediğimde pati veriyor. Eddie kere de item diff var. Şu <laughs> an mı? Ooo bir item diff oldu. Her yani çok büyük fark yaratar, fark yaratır ama o çok büyük fark yaratmaz <laughs> ya. Derin çok pet. Burada güzel keç <laughs> ama. Farfo, Farfo yalnız kalmış. ulaş atamamış Farfo. <gülüyor> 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 Biz de Atrox'u kestik. Ee, fakat Evet güzel güzel kaçıyor. Gayet güzel kaçıyor. Bizim front biraz hızlı eriyor ya. Ayısa çok geç geldi ama okey fight. Eğer bir şey vermezse haritada. DP'yi görmüş bizimkiler. O çok önemli. Burada Farfo bence direkt flash ulti falan atmalı. Çünkü çok geri kaldı takımdan. Yakalanacağının farkına var so they are able to get with you said the drops here oh there my baron forget it we're right back to live my gayet güzel gayet iyi gayet iyi bence dövüşülebilir gerçi bayağı sal sal ya onu kararsız kalmak çok kötü böyle durumlarda işte salsalar belki güzel olurdu tavır dikildi okay ya seyif bizimki azir da güçlüdür ha böyle kimse Still got his spot here on the Bunu alırsak yenebiliriz They onu çok rahat. Hmm. Nisky's Ya biri şey demişti. Dakika 31'de <laughs> bir hata yapıyor abi Unforgiven. Orada niye kesmiyorlar diyordu. <laughs> Ama öyle bir hata göremedim ben. <laughs> <laughs> Fight'ı bir yavaş izleyebilir miyiz? Armut'un pozisyonu çok güzel. İşte MF'i de bu yüzden sevmiyorum ya. Flash'ı yoksa avlandın da avlanıyor. Bakın. Armut burayı kötü oynamış neyse ki. Çok hızlı eriyor ya. Leona ile Renekton paramparça oldu. Biraz zaman olsa Kalisa e paramparça ediyor. senin 4 ve 1. Bu fight de MF'in flash'ı olsa bambaşka bir fight olurdu. Bizde Baron yok muydu bu arada ya? Bir dakika. Hmm, Dragon'ın canı 2000'miş. Adamlar bizi buraya çekmiş aslında. Onların oyununu oynamışız. Armut'u bulmak lazımmış. Bulamamak çok üzdü. Yani şöyle arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz Drake'in canı 3000. Sizin dördüncü Drake'iniz baronunuz olduğunu unutursunuz. Oha alırsak oyunu kazanabiliriz ihtimali. Mad Lions'a karşı oynuyorsun. Bizimkilerin kafasını bulandırmıştır eminim. Onun yerine bunu salalım baronumuz varken kule alalım deseler biraz daha mantıklıydı. Ha, burada vision yok diye diyorum. Vision'sız geldiler bak Armut yakaladı. Bence gayet güzel oynamışız oyunu genel olarak bu arada. Minik birkaç hata ve şanssızlık bizi bulmuş ama ben beğendim. Sırf Armut'un şurada sadece W atması bile Fight'ın kaderini belirlemiş. Baksana. Derin full HP. Riski kesmiş neredeyse. Şurada biraz daha zamanı olsa zaten 2 vuruyor Kaysa'ya. Ah oğlum çok rahat taşıyabilirmiş ya bu oyunu Azir. Üzüldüm biraz şu Bence hala şansımız yüksek bu arada. <laughs> Oh direkt bastı <laughs> ulti. Bu arada Azir çok vuruyor <laughs> ya. Bu fight'ı da yavaşta izleyelim. Bak <laughs> sana sildi abi. Armut çok güzel pozisyondan geliyor. Bak iki oldu bu. Armut'u burada gördüğün an bitiyor. Valkes için oyun. Ya sadece bu şu an bitti. Yapacak hiçbir şey yok. Aslında yani tower dikmesi var mıydı bilmiyorum seninle ama şuraya tower dikilip ya da topside'da çok daha iyi vision almaları lazım da. Çünkü bak mid pushluyor karşı takım. Bizim bot side'mizi iniyor. Görüyor bizimkiler. Şimdi bizimkiler mid'i pushluyor. Top side'a giriyoruz. Ama top side'a böyle bir giriş yok. Buradaki e, ota bakmadan gidiyorsun. Ward'unuz yok. Ward atılmıyor hiç. Hep derine ward'lar atılmış. Bak Armut TP atıyor. Armut'un TP'sini de mi görmedi Holy falan ya? Armut'un TP'yi gören yok. O Vision'ı alsalardı mesela Armut oraya TP atamayacaktı. Ya bu minik hatalar ama çok büyük ee, hatalara dönüşüyor. Gördüğünüz gibi. Mesela Leona şuradan geçerken biraz önce. Midi pushladı bizimkiler. Jarvan'ı hiç söylemiyorum bile. Adam <laughs> EQ ile geçiyor duvara. <laughs> Baksana. Şu, şu, şu ota baksaydık bambaşka bir oyun olacaktı. Sadece bu şu anki hatamız. Başka bir şey yok. Bir Jarvan E'si atılabilir. Support oradan geçebilir. Oraya da bakarsın bu arada ya. TP görmemesi de bir garip. Tam şu an Oli mesela şuraya bakıyor büyük ihtimal ekranında. DP görmüyor çünkü pinglenmemiş. Kimse pinglememiş. Zaten fark etmediler hala. Burada ne olursa olsun Serin E'sini kullanmış. Arkanda ulti açmış bir Aatrox var. Yani fight'ı oynamak çok zor. Wildcase için. Daha fight'ı izlemedim. Yani her o biliyorum o hissi yani. Bu fight'ı oynamak çok zor kime ne edeceksin herkes bir yerden geliyor falan böyle. Derin bir şeyler denemiş. Anla ki yani anladınız mı? Böyle minik dikkatsizlikler aslında bu oyun pahalıya mal oluyor. Biraz daha dikkatli oynasak bence ben beğendim bu arada. Oynayışını. Lions break them. They're in the base. It's Holy Phoenix Farfetch versus everybody. Phoenix goes for the ulti. It ain't gonna work out too well. Guardian Angel will bring him back to life, but I don't think it'll do a whole lot more. carry. Istanbul fall... bir şey harcamıyorlar ki girmeleri normal bence. Orada girilebilir. Aftrox arkadan gelmese her türlü fightta cevap verebilir bence. Yakınmış. Onu bahsettiğim gibi. Mesela bu ölüm bu ölümden sonra tapa dive. Orada ward'a gözükse şu minimap'te görüyor musunuz? Mouse'la gösteriyorum bak. Şuradaki ward şuradan geçişini göstermiyor adamları. Bizimkiler ping atıyor hatta şu an. O gösterse mesela hem tapta ölmeyeceğiz hem jungle'da ölmeyeceğiz. Hem burada ölmeyeceğiz. Belki. Burada burada ölürmüşüz ya. Üzücü hatalar. Yani bu bu arada hani çok da büyük bir hata değil anladın mı? Çok büyük hata baronu vermekti mesela. Çok büyük hata buydu. O ikisi sadece. Bir de yukarıdaki şu ota bakmamamız. Büyük hatalar bunlardı. <laughs> bu minik hatalar büyük şeylere sebep oluyor ya üzülüyorum. Ama işte kompetitim maçlarda da hep böyle oluyor ya. E, Renekton'un bu seçimi de bir hataydı doğru söylüyorsun. Yani bu oyun Azir'e sadece kim ulaşabilir ki bu oyun? Kimse ulaşamıyordu Azir'e ya. Biraz zaman kazandırsalardı, biraz daha akıllı oynasalardı bence senin çok rahatlaşırdı.